Bugün, Türk Edebiyatı'nın en önemli hikaye yazarlarından biri olan Ömer Seyfettin ile bir röportaj gerçekleştireceğiz. Onun hayatı, eserleri, dönemi, Türkçülük anlayışı ve edebiyat dünyasına katkıları hakkında kapsamlı bir söyleşi yapacağız. Sayın Seyfettin, bize öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
bin sekiz yüz seksen dört yılında Balıkesir'in Gönen ilçesinde doğdum. Babam asker olduğu için disiplinli bir ortamda yetiştim. Eğitim hayatıma Gönen'de başladım. Ardından İstanbul'da Askeri Rüştiye ve Edirne Askeri İdadisi'nde öğrenim gördüm. Daha sonra Mektebi Harbiye'yi, Harp Okulu, bitirerek subay oldum. Ancak içimde hep bir edebiyat tutkusu vardı. Askerlik yıllarımda bile kalemimden hikayeler dökülmeye devam etti. bin dokuz yüz sekizde ordudan ayrılarak kendimi tamamen yazmaya adadım.
Döneminizde Türk Edebiyatı'nda hangi akımlar hakimdi ve siz hangi çizgideydiniz?
Benim yetiştiğim dönemde Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati toplulukları etkiliydi. Ancak bu edebi topluluklar ağır ve süslü bir dil kullanıyor, halktan kopuk eserler üretiyorlardı. Ben ise edebiyatın halka ulaşması gerektiğine inanıyordum. Dilin sadeleşmesi gerektiğini savundum ve Türkçülük akımıyla birlikte milli edebiyat anlayışının öncülerinden biri oldum.
Genç Kalemler Dergisi ve Yeni Lisan Hareketi nasıl ortaya çıktı?
bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te çıkardığımız Genç Kalemler dergisinde Ziya Gökalp ve Ali Canip Yöntem'le birlikte Yeni Lisan Hareketi'ni başlattık. Bu hareketin amacı, Osmanlıca yerine sade Türkçeyi kullanmak ve milli bir edebiyat oluşturmaktı. Osmanlıca içinde Arapça ve Farsça kurallar barındırıyordu. Bu da dili karmaşıklaştırıyordu. Biz konuşulan Türkçeyi yazı dili haline getirmek istedik.
Döneminizdeki diğer yazarlarla ilişkileriniz nasıldı?
Dönemin birçok yazarıyla dostluklarım ve fikir alışverişlerim oldu. Özellikle Ali Canip Yöntem ve Ziya Gökalp'le yakın çalıştık. Ancak Yeni Lisan Hareketi başlangıçta bazı tepkilerle karşılaştı ve bu konuda çeşitli tartışmalar yaşandı. Zamanla dilde sadeleşme fikri daha geniş kabul gördü.
Türkçülük akımına bakış açınız nasıldı?
Türkçülük, milletimizin birliğini ve dirliğini sağlamak adına önemli bir düşünce akımıdır. Dilimizin sadeleşmesi ve milli bir edebiyatın oluşması, Türkçülük fikrinin temel taşlarındandır. Bu nedenle, edebi çalışmalarımda ve fikirlerimde Türkçülük düşüncesini ön planda tuttum.
Hikayelerinizin konularını nasıl belirliyorsunuz?
Hikayelerimi milli değerler, tarihi olaylar, toplumsal sorunlar, bireysel psikoloji ve mizah unsurları üzerine kurdum. Özellikle Türk milletinin kahramanlıklarını, eski geleneklerini ve değerlerini anlatmayı amaçladım. Bazı hikayelerimde tarihi olaylara yer verdim. Pembe İncili Kaftan, Beyaz Lale, Forsa, Topuz gibi hikayelerim Türk tarihinin destansı yönlerini anlatır.
Bazı hikayelerimde ise gündelik hayattan, toplumun yanlışlarından ve insanların zaaflarından söz ettim. Özellikle çocukluk anılarım, toplumsal eleştiriler ve mizah önemli bir yer tutar. Kaşağı, Falaka, İlk Namaz gibi hikayelerim bu türdendir.
O zaman dilerseniz kitaplarınıza geçelim. En bilinen hikayelerinizden bazılarını anlatır mısınız?
İşte bazı önemli hikayelerim. Kaşağı, kendi çocukluk anılarımdan esinlendiğim bir hikayedir. İki kardeşin arasındaki bir yalanın, kardeşler arasındaki güveni nasıl yıktığını anlatırım. Falaka, eski eğitim sisteminin katı ve acımasız taraflarını eleştirdiğim hikayelerden biridir. Küçük bir çocuğun hocası tarafından falakaya yatırılması anlatılır. İlk namaz, küçük bir çocuğun ilk kez namaz kılmaya çalışırken yaşadığı heyecanı anlatırım. Diyet, eski bir Türk töresi olan diyet kavramını anlatırım. Bir kılıç ustasının, kestiği bir elin bedelini kendi eliyle ödemesi gerektiğini anlatan dramatik bir hikayedir. Pembe İncili Kaftan, kahramanlık ve onur temalı bir hikayedir. Türk elçisi Muhsin Çelebi, İran Şahı'nın karşısında dik durur ve milletinin onurunu korur. Bomba, Balkan Savaşları sırasında geçen bu hikayede, savaşın bireyler üzerindeki etkisini anlatırım. Beyaz Lale, Bulgar işgali altındaki bir köyde geçen bir direniş öyküsüdür. Forsa, Osmanlı donanmasında esir düşen bir Türk denizcisinin özgürlüğüne kavuşma mücadelesini anlatırım. Hikayelerimde milli duyguları harekete geçiren, topluma mesaj veren ve okuyucuya ibretlik olaylar sunan bir anlatım kullanırım.
Edebiyat dünyasında Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati topluluklarıyla bir mesafeniz var mıydı?
Açıkçası onların yazım tarzını fazla süslü ve ağdalı buluyordum. Servet-i Fünun'un sanat anlayışı bireysel ve batı etkisindeydi. Halktan kopuktu. Ben ise halk için edebiyat yapma taraftarıydım. Fecr-i Ati ise çok kısa süren bir hareketti ve net bir edebi kimliği yoktu. Bize en yakın grup, milli edebiyatçılar oldu. Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin gibi isimlerle ortak bir çizgideydik.
Eserlerinizin kalıcılığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim hikayelerim sadece dönemime değil, her çağdaki Türk insanına hitap eder. Çünkü anlattıklarım evrenseldir. Vicdan, doğruluk, millet bilinci, vatan sevgisi ve insan psikolojisi. Bugün hala Kaşağı, Diyet, Pembe İncili Kaftan gibi hikayelerim okullarda okutuluyorsa, demek ki kalıcı eserler bırakmışım. Bunu görmek beni mutlu ediyor.
Son olarak, genç yazarlara tavsiyeleriniz nelerdir?
Dilinizi iyi öğrenin ve Türkçeyi doğru kullanın. Süslü ve ağdalı anlatımlardan uzak durun. Açık ve sade yazın. Kendi toplumunuzu ve tarihinizi iyi tanıyın. Edebiyatın sadece eğlence değil, toplumu bilinçlendirme aracı olduğunu unutmayın. Ve okuyucuyu düşündürmekten çekinmeyin.
Bu keyifli söyleşi için Ömer Seyfettin'e teşekkür ediyoruz. Onun eserleri ve fikirleri, Türk edebiyatında her zaman yaşamaya devam edecek.